Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Nasılız? Dün geçti değil mi? Bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel yapacağız arkadaşlar. Neden? Dünü değiştiremiyoruz. Bugün için niyetleri güzel yaptığımızda göreceksiniz arkadaşlar. Önünüz, yolunuz ve yönünüz açılacak aslında. Onu küçük bir hatırlatmak istedim. Şimdi yeni denk gelen arkadaşlarım var. Abone olmak, yorum yazmak, beğenmek değil mi? Bunlar zaten sizin totemleriniz arkadaşlar. Totem de nedir? Kişiyle alakalı niyetleriniz ne olsun istiyorsunuz? Onlar yorumlarda görülür. Bazı arkadaşlarım yorum yazmıyorum, yazamıyorum da diyebilirsiniz. Beğenme de arkadaşlar yeterli totemler için. Şimdi aklımızdaki kişiyle ilgili ne olsun istiyorsunuz? İlahi adalet mi tecelli etsin istiyorsunuz? Yoksa ilişki bitti başlasın mı istiyorsunuz? Ya da belli bir yerde yukarıya mı çıksın istiyorsunuz? İşte oradaki istekleriniz, aslında niyetleriniz yorumlarda gördüğümüz zaman kocaman bir aileyiz. Orada bir totem oluşturacağız diyoruz arkadaşlar. Evet, bugün aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bakacağız arkadaşlar. Ama şöyle bir duygularını, düşüncelerini, duygularını da bir okumak istedim. Sen diyorum 2 gündür video çekmiyordum. Danışmanlıklar yoğun arkadaşlar. Bazen ses tellerinde de tabii sıkıntı oluyor. Bir önceki videoda biraz seste problem olmuş ama onu da o şekilde odaklanarak dinleyin arkadaşlar. Bazen elimizde olmuyor. Ya videoda bir sıkıntı çıkabiliyor ya da bizim sesimizde bir problem olabilir. Affınıza sığınırım. Onun için o videoda zannediyorum bundan kaynaklı olarak çok iyi seyredilmemiş ama çok güzel bir açılımda. Mutlaka bu videodan sonra bir önceki videoyu da seyredin arkadaşlar. Sizin için güzel bir açılımda. Evet, aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakalım mı? Haber alıyorsunuz ya da almıyorsunuz. Görüyorsunuz diyelim değil mi? Sosyal medyadan artık her şey görünebiliyor arkadaşlar. Gördükleriniz doğru mu? Bakalım. Şimdi kolektif bir okumadır, bireysel bir okuma değil. Çoğunuz uyumlanırsınız arkadaşlar ama her biriniz uyumlanmazsınız biliyorsunuz. O nedenle bireysel danışmanlık her zaman söylerim sizin iyiliğiniz için önemlidir. Belki bir kısım enerjiler için arkadaşlar hiç istemem ama İlişki bitmiş de olabilir. O nedenle izlersiniz, üzülürüm, ümitlenirsiniz. Sonra yorumlarda gelmedi Nermin Hanım diyorsunuz, üzülüyorum. O nedenle danışmanlık aldığınızda aslında ilişkinize dair yolunuzu ve yönünüzü belirlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun için hatırlatmak istedim. Almak isterseniz de Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz diyelim. Evet, odaklandık mı? Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişinin gündeminde kalp çakrası, gönül yarası, aşk anıları şu an tamamen gündem enerjisinde kişi anılarına böyle bir kapılmış ve acı çektiği durumlar var. Kayıp yaşıyor bu insan. Kimle alakalıysa bilemiyoruz. Okuyacağız değil mi? Diyor ki evet, bazı konularda temelden zaten yanlış başlamıştı bazı şeyler. Temeli bozuktu benim yaşadığım ilişkinin diyor arkadaşlar. Bu nedenle bu konuyla alakalı bir baktığım zaman temelini sağlam oluşturamadığım ilişkinin sebebi de benim aslında. Çünkü ben yine kendimin gölge tarafıyım diyor. Aklınızdaki kişi gündeminde bunlardan bahsediyor. Aslında kalp çakrasında, evet kalp çakrasında bir problem olduğunu zaten kendi de kabul ediyor. Hiç fark etmediği oranda da şu an kendini bu anlamda başarısız hissettiğini söyledi. Evet, şu an için kalbimle alakalı, yani aşka dair mevzularda kafamda yeni projeler var. Bakın üretkenlik diyor, doğurganlık ve bu konuyla alakalı yön ve yol değiştirmek istiyorum. Aynı zamanda da arkadaşlar işte güçle alakalı konularda da kişi kendi gündeminde aslında bolluk, bereketi kaybettiğini düşünüyor. Bu nedenle biraz da yeni başlangıç olması açısından önce kendimi bir toparlamam lazım ve yeniden inşa etmem gereken durumlar var. Neydi? Aşk anıları. Evet, tamir edilemeyecek şeyleri düzeltmeye çalışıyorum şu an dedi. Çünkü özellikle kendinden kaynaklandığını söylüyor bu durumun arkadaşlar. Şu an için gönül yarası ve kayıp yaşıyor. İçsel olarak arkadaşlar bazı şeyleri yapamadığını söylüyor. Yani benden kaynaklı oldu. Bu benden kaynaklı olan duruma kendim aslında üzülüyorum ama bunu dile de getiremiyorum diyor. Tercihler ve seçeneklerinin bugüne kadar olan kısımlarında arkadaşlar yanlış yaptığını ama seçimlerini bu videoya denk gelen arkadaşlarım bugün ve yarınlar için seçimlerini daha iyiye doğru yönlendirmek istediğini söyledi. Böyle bir odaklanma sorunu yaşamıştım diyor seçimlerimde ama bugün gelinen noktada enerjimi çok doğru kullanmaya çalışacağım. Dolayısıyla zirveye doğru çıkacağım, ilerleyen şeyler olacak hayatımda diyor. Hem işle alakalı hem aşkla alakalı konularda arkadaşlar aslında kişi sıkıntı yaşıyor diyelim. Her anlamda.
Ve bu kişi duygusal açıdan, yani ilişkilerde iyi gitmeyen diyor durumlarım iş hayatımda da iyi gitmiyor. İlişki dediğimizde arkadaşlar her zaman sadece normal ikili ilişki, flört, duygusal aşk konularını anlatmaz. İşte de bir ikili ilişki içerisindeyiz değil mi insanlarla? Bu aklınızdaki kişinin aslında hayatının her yönünü etkilediğini söylüyor bize kişi arkadaşlarım. Kişinin gündemi böyleydi. Bakalım burada duygusal acı, kayıp değil mi yaşadığını söylüyor. Onun da sonucu aslında tercihler ve seçimlerinden geçtiğini söyledi. Bakalım bu videoya denk gelen arkadaşlarım bir odaklanalım lütfen. Kişinin seninle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor diye soracağız. Bakalım bu gündem enerjisinde bahsettiği kişi siz misiniz arkadaşlar? Evet, şöyle bir odaklanıyoruz değil mi? Kolektifim, abonelerim, yurt içi, yurt dışı abonelerim, danışanlarım, yeni denk gelen arkadaşlarım hoş geldiniz diyorum. Evet, bir başlayalım bakalım kişinin seninle ilgili düşüncelerine. Evet, müthişsiniz. Evet, olaylara başka açıdan bakıyorum bugün için. Kafamda muhakeme var sürekli seninle ilgili konularda. Bazı şeyler net olmalıydı diyor. Ve bir şeyleri düzeltmek arkadaşlar. Şu an için şunu söyleyebilirim size. Kalp çakrasında değil mi bir yön, yol belirleme durumu vardı. Her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum şu an diyor düşüncelerimde. Fakat bunları dönüşüme, tercihlerimi doğru yönden, senin yönünden ya da bizim yönümüzden yapmak açısından enerjisi biraz küçük, isteği çok arkadaşlar. Ama olaylara bugün bakıyorum. Kalbini de kırdım, incittim. Bakın incittim. Olaylara bugün başka açıdan baktığım zaman sürekli kafamda muhakeme yapıyorum. Peki muhakeme ne? Tercihler ve seçeneklerini yanlış yönde kullandığını söylüyor kişi bize. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar bildiğiniz bir mahkemesi varsa mahkeme sürecinde sonra bazı şeyleri somut olarak adım atmak istediğini söyledi. Ama böyle bir durumu yok ya da bilmiyorum Nermin Hanım diyorsanız sürekli kafada hayata dair ve size dair konularda muhakeme yaptığını söylüyor kişi düşüncelerinde arkadaşlar. Güzeldi düşünceleri. Buraya şimdi hiçbir şey söyleyemedim. Gerçekten kafada muhakeme ve bu muhakeme neticesinde somut adım atma, elle tutulur, gözle görülür doneler size sunmaktan bahsediyor diyebiliriz kişi düşüncelerinde. Evet, engeller ve zorluklar.
Değiştirmeye çalıştığım şeyler var bizimle ilgili. Ama arkadaşlar engellenen durumlar da var. Bazı şeyler benim elimde değil. Ha bunu istiyorsun evet ama bunu benim sana bunu sunma şeklim küçük adımlarla olur şu an. Çünkü dengemi bulmaya çalışıyorum. Seçimlerimi doğru yerden yapmaya çalışıyorum. Onun için aslında biraz geride duruyorum. Ve başka açıdan değerlendiriyorum. Başka bir vizyonla bakmaya çalışıyorum bizim durumumuza diyor arkadaşlar. Evet, kafada muhakeme. Arkadaşlar duygusal kayıp yaşadığını söylüyor. Muhakeme neticesinde de sizi üzdüğünü de söylüyor. Her anlamda seni de incittim, farkındayım. Özellikle tercih ve seçimler konusunda arkadaşlar. Evet, somut adım demiştik. Atmak istiyor. Çünkü uyumu da sizinle yakaladığını düşünüyor bu kişi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili çok nadir çıkar düşüncelerinde bir tane olumsuz kart yok arkadaşlar. Yani bazı yaptığı yanlış, şöyle olumsuz kart yok. Seçimlerini, tercihlerini yanlış yaptığını söylüyor zaten. Bunu kabul edebilen bir enerji. Somut bir ilişki hak ediliyor mu burada? Evet, ediliyor. Ama duygusal olarak evet iki tarafında aslında üzüldüğünü söyledi ama daha çok sizi kalbini kırdığını da burada söylüyor kişi arkadaşlarım düşüncelerinde. Devam edelim bakalım. Devam edelim düşüncelerine diyoruz seninle ilgili. Herkes odaklanıyor değil mi arkadaşlarım? Evet, engellenen zorluklar vardı dedi. Bazı şeyler engel aramızda netlik elde etmem gerekiyor. Yani gerçekten kalbimi de dinleyip de ben bu konuda samimi miyim? Gerçekten bir şeyler veya birileri beni engelliyor mu? Yoksa ben kendimi mi engelliyorum? Çünkü iyileştirmem gereken durumlar var. Özellikle kalp kırıklıklarından bahsetti. Onların bir iyileşmesi lazım, iyileştirmem lazım. Ama bunu yapabilmek için daha dengeyi bulması gerekiyordu. Seçimlerinin bedelini şu an kişi kendi hayatında belki de ilahi adalette yaşıyor. Ama size bunu anlatma şekli biraz küçük arkadaşlar. Daha enerji, sizi ifade etme durumu daha böyle olgunlaşmamış. Belki de diyor hedeflerimi böyle kendim belirlemeliyim. Evet, gönül kırdıysam kalp kırdım ki bunu yaptım. Ama bir hedefe doğru gidersem bunları düzeltebilirim. Özellikle dost görünen arkadaşlar, araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Bunlar arkadaşları olabilir. Kişinin kendi kendine olabilir ama arkadaşlar mutlaka şunu söyleyeyim size. Kişi ikinizin arasında o ya da sizin tarafınızdan üçüncü bir kişi bu olaya müdahale etmiş olabilir. Bundan kaynaklı olarak da ister istemez müdahale edilmiş olabilir arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da aslında ilişkide sıkıntı yaşanmış. Fakat diyor ki evet bu kafamdaki muhakeme neticesinde belki parasal konularla alakalı da kendini çok rahat hissetmiyor. Bireysel olarak karar verememesinin sebepleri olabilir. Arkadaşlar kolektif bir okuma birçok yönünü var aslında. Birkaç tanesini söylüyorum. Burada sanki kişi kendi hayatından kopmak, gitmek, sizinle olmak, gerçekten böyle bir kararı almakla ilgili finansal açıdan eli kolu bağlı durumları olabilir. Yani onun biraz özgür karar verebilmesi için hayata dair mevzularda ki sizi o anlamda dahil edebilmesi için özgür olması gerekiyor ekonomik anlamda. Belki de bundan kaynaklı olarak mevcut yerde veya durumda durmayı seçiyor olabilir arkadaşlarım. Şimdi kişinin küs, ayrı, dargın, ex partner hiç fark etmez biliyorsunuz arkadaşlar ya da birliktesiniz. Kişinin tercihlerinin ve seçimlerinin aslında yanlış olduğunu kendi hayatına dair bütün mevzularda söylüyor. Sizinle ilgili konularda da söylüyor zaten. Evet böyle durum var ama aramızda üçüncü durumlar var ya da üçüncü kişi var arkadaşlar. Dost görünen insanlar var ya da dediğim gibi arkadaşlar ya da üçüncü kişi varsa arkadaşlar ondan da bahsediyor olabilir. Fakat sizin arkadaşlar kişiyle alakalı şu an burada anlatılanlarda bilmediğiniz hiçbir şey yok aslında. Her şey alalen açık. Bu durumu zaten biliyorsunuz. Onun için özellikle kişinin özgürleşmesi, maddi açıdan kendine olan güveninin aslında sizinle bir birlikteliğe böyle yol açabileceğini söyledi. Bunu söyleyelim. Özellikle küs ayrı dargınlarda şu an için kişi biraz böyle araya giren durumlar demiştik. Araya giren sosyal medyada olabilir. Sosyal medyadaki şu bu mevzuları da olabilir arkadaşlar. Biraz da öyle anlattırdı sanki kartlar bize. Gelinen noktada kişinin düşüncelerinde bazı şeyleri değiştirmek evet, somut adım atmak evet ama onun için henüz olgunlaşmış bir enerji değil. Ama iz peşinde, yani neler yapabilirim diyor, bunu söyleyeyim. Dengeyi kurmaya çalışıyor aslında kişi arkadaşlar düşüncelerinde. Evet bakalım düşünceleri böyleydi. Şimdi soracağız ki peki kalbinden ne geçiyor değil mi? Hislerin nelermiş arkadaşlar? Evet keskin kararlar verilmesi gerekiyor zaten bu konuyla alakalı. Ama bunun için geçmişi bir silip süpürmem lazım. Arada keskin kelimeler oldu, sıkıntı yaşandı dedi.
Ve gelinen noktada ben duygusal olarak sana karşı yükselişim var. Evet ama aramızda medeni durum sizden farklı olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin ya da aile, anne vesaire gibi durumlar varsa eğer arada üçüncü durum dediğimiz üçüncü kişi yine de öyle bir enerji. Aslında kişinin hayatında biraz da kafa karışıklığı yaşamasına sebep oluyormuş. Sizin bildiğiniz bir üçüncü kişi sanki daha çok arkadaşlar kartlar açtı diyebilirim. Evet, şu an için öfkeli demiştik. Geçmişi silip süpürmek istiyorum. Kapatacağım hesaplar var ki seninle güzel bir hayata daha refahla ilerleyebilelim. Kalbinden geçenler bunlar ve duygusal olarak önce bir otoriteyi elime almam lazım. Yani sana bunları ifade edebilmem gerekiyor. Çünkü enerji olarak sana şu an duygusal çok yüksek bir bağ hissediyorum. Fakat hareketlenmesi gerektiği durumlarda da bu özellikle üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan artık etkilenmemesi gerektiğini kişi düşünüyor. Ondan sonra harekete geçeceğim. İşte net bir karar vermem lazım. İki kişi arasında kaldım ya da iki durum arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin hayatına bildiğiniz başka bir enerji varsa bundan kaynaklı bir kararsızlıkta yaşıyor olabilir ya da üçüncü durum dediğimiz, değil mi arkadaşlar? Evet, devam edelim. Kişinin seninle ilgili hislerini okuyoruz. Evet, şu an için bazı sağlıklı karar vermek istiyorum bizle ilgili konularda ama şu an için arkadaşlar bu konuyu biraz zamana bıraktığını söyledi. Biraz sanki buradaki konu zamanla olursa daha iyi bir şansınız olacağını söylüyor kişi ve hayrıma olmayan mevzular vardı. O da neydi? Senin kalbini kırmak, incitmek, yaralamak. Aslında benim hayatıma dair bütün her şeyi değiştirdi. Ve benim hayatıma da olumsuz yönden etkileri oldu bu durumun, seni kırmanın diyor. Ama pozitif olarak artık olaylara yaklaşırsa eğer tercihleri ve seçimlerinin önce bedelini ödeyip daha sonra bakın sizinle olursa her şeyin daha iyi olacağını düşünüyor. Ve iyimser olduğu kısım da bu. Ben artık doğru yönde seçimleri yapınca seninle ilgili konuları biliyorum. İşte o zaman ilkbahar olacak bizim hayatımızda diyor kişi arkadaşlar. Kalben geçirdiklerinde, hislerinde farkında. Ama şu an için arkadaşlar aranızda üçüncü kişi gibi görünüyor diyebilirim arkadaşlar. Kişinin aslında anlatmak istediklerinde, değil mi? Hislerinde bunlar da var. Bir kısım enerjiye göre sizin hayatınızda üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar olabilir. Herkes kendinin durumunu biliyor değil mi arkadaşlar? Onu da bir hatırlatmak istedim aslında. Devam edelim bakalım. Devam edelim kişinin aslında şu düşünceleri, hisleri konusunda biraz daha devam etmek istedim. Evet.
Ona vaat edilen şeyler olmuş arkadaşlar. Diyor ki insanların evet bana vaat ettiği şeylerin olmadığını ve onların gerçek yüzünü gördüm. Yani o kişi de başkaları tarafından aldatıldığını söylüyor. Aldanmak, arkalarından iş çevirmek gibi düşünün. Evet, bundan dolayı şu an yalnız kalmaya ihtiyacım var ve çok üzüldüm diyor. Seni üzdüğüm için ben üzüldüm. İlahi adalet. Herkes yazsın bakalım bunu. İlahi adalet ve belki de bazı kararları artık doğru düzgün verirsem, hayatıma dair konularda seçimlerim doğru düzgün olursa belki de benim için en iyisi olacak. Yani mevcut yerde özgürleşmekte sıkıntı yaşıyorum, korkum var. Ama belki bir kere bu kararı veririm ama önüm yolum daha iyi açılır diyor kişi. Ve böyle sizi incittiğini, kırdığını da farkında. Korktuğu için bazı şeyleri yapamadığını, biraz tedirgin bir enerji. Bundan dolayı sizi üzdüğünü de yaraladığını da farkında diyebiliriz. Biraz yalnız kalmak istiyor. Dediğim gibi ona da vaat edilen şeyler olmuş arkadaşlar. Yani aile olabilir, iş olabilir, işte üçüncü kişi olabilir. Orada da insanların gerçek yüzünü gördüm diyor. Maskelediği şeyler varmış bana. Hiçbir şey gördüğüm gibi değilmiş diyor arkadaşlar. Şimdi burada ne deriz değil mi? İlahi adalet mi? İlahi adalet diyebiliriz aslında arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şöyle bir Lenormand'dan da şöyle bir destek alalım. Kişinin şu an kelimelerle söylese bize şu an için, şu an sana ne söyler? Herkes bir odaklanabilir mi lütfen? Evet, bakalım ne söylermiş kelimelerle. Evet, bağımlılıkları var. Üçüncü kişi, üçüncü durum, belki tensel bağımlılıkları arkadaşlar ya da sürekli yanlış seçimler yapıyor olabilir kişi. Ama diyor ki evet böyle bir sıkıntım var ama orayı aşmaya çalışıyorum aslında. Ve bumerang gibiyim ben. Ve aşsam da aşmasam da yine yani başarabilsem de oradan çıkmayı yine sana gelirim. Ama başaramasam da, şu an için başaramasam da yine sana gelirim. Çünkü benim hayatımda olması gereken kişi sensin. Ve anahtar da sende aslında. Şu an yaptığım bu durumlarla alakalı bir yanlışlık da olmuş olsa tercihim ve seçimim her zaman senden yana olur. Bugün değilse yarın senden yana olur. Bunlar şu an içinde bulunduğu durumun aslında onun için belli başlı alışkanlıkları olduğunu söylüyor ama tercihinin de her zaman sizden yana olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim aslında. Peki siz bu duruma ne söylüyorsunuz? Evet, bu özellikle kişinin bağımlılıkları zorlu. Yani ya da arkadaşlar aranızdaki kültürel, sosyal, ekonomik, medeni durum gibi durumlar bizim aramızda hep sıkıntı oldu. Dolayısıyla sen gitmeyi seçtin, ben çapalanmak istedim. Ama artık gidip gidip dönmenin Ya da arkadaşlar bakın sosyal medya engelinin bir açılması, bir kapanması gibi gibi her şey alabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki yani şu halde sürekli gelip gitmen artık bizim ilişkimizde bir çıkmaz sokak oluşturdu. Dolayısıyla bu durumu da bir çözülmesi gerekiyor diyorsunuz kişiye. Evet, kalbimin anahtarı belki sen de, kapıları belki sen açacaksın ama bunu bazı kararlar verdikten sonra yapabilirsin. O köprünün eşiğine kadar gelip, bakın gelip her seferinde geri dönüyorsun ama orada bir kararı gerçekten verdiğinde bizle ilgili konularda uygulamaya geçtiğin zaman gel diyorsunuz. Yorgun bir aslında kolektif okuyorum arkadaşlar. Evet, ortak enerjinize bir kart seçelim mi? Ortak enerjide. Evet arkadaşlar, aşk diyor. Aşk diyor ortak <laughs> enerjinizi. Birbirinize karşı aslında tensel arzularınız da olduğunu, birlikte olmak istediğinizi, fakat kişinin veya sizin ama daha çok arkadaşlar kolektifin çoğunluğu için karşı tarafın bazı bağımlılıkları aslında sizin ilişkinizi etkiliyor. Ama üçüncü kişi enerjisi daha yüksek hissettim arkadaşlar. Evet, tabii kolektif herkesin hayatında böyle bir durum olmayabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. O nedenledir danışmanlıklarda gerçekten hayatında biri var mı yok mu ya da onların süreci ne olacak diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Ama kolektif olduğu için her yönünü tek tek anlatsam video bitmez biliyorsunuz. Evet, kişinin seninle ilgili arkadaşlar şöyle bir düşüncelerine baktık, duygularını da okuduk. Aslında iki arada bir derede kalan, seçimlerini yanlış yaptığını bilen ama henüz harekete geçemeyen bir aklınızdaki kişi okuduk arkadaşlar şu an için diyebiliriz. Peki melekler bu konuyla ilgili ne söyleyecek? Onlardan da destek almak istiyorum aslında kişiyle ilgili. Şöyle bir kart onun için alalım öneri. Durumla ilgili bir kart da sizin için isteyeceğim. Hayal. Evet, bu insan diyor sürekli sizle ilgili hayaller kuruyor ve sürekli yapıyor bunu aslında. Yani sizi hayatından gerçekten çıkarmış da değil ama şu an için böyle daha çok konuları çok netleştirebilme enerjisi yok. Hala hayalinde, uygulamada henüz bir adımı olamıyor seninle ilgili diyor arkadaşlar. Peki melekler ne diyor sizin için? İşaretleri fark et. Evet, şimdi bu kişinin diyor durumunu biliyorsun. O karşı taraf biraz hayalci. Yani bazı şeyleri oldurabilmekte, sizin istediğiniz gibi bir adım atabilmekte hala hayalci enerjilerde. Yani daha küçük enerjilerde. Ve siz bu ilişkiye dair konularda bazı işaretlere bir dikkat edin. Gerçekten kişiyle alakalı bir durun, bir düşünün.
Bir dinginleşin, bir akışta kalın ve oradaki duruma göre evren size uyarıyor zaten diyor. Melekler zaten yanınızda. İşaretleri fark edin. Bu kişiyle alakalı gerçekten olsun mu olmasın mı, beklemeli miyim, beklememeli miyim? Siz işaretleri takip edin. Mutlaka o konu aranızda aslında size bazı işaretler verilecek ve kararınızı aslında bu ilişkiye dair, bu kişiye dair kendiniz belirleyeceksiniz diyor arkadaşlar, melekler size. Hadi bakalım, bu da bir soru işareti değil mi? İşaretlere dikkat edin bu kişiyle alakalı. Özellikle bu videoya denk gelen arkadaşlarım, üçüncü kişi ve tensel bağımlılıkları fazla görünüyor kişinin. Ama bilemiyoruz ki sizi okudu mu? Değil mi? Evet arkadaşlar, ne diyelim, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.